Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES oynayacağız. Burada PES'imize girelim. Oradan oyun planımıza. Takımım biraz kötü gördüğünüz gibi. Ama e, ilerleteceğim böyle ilerlemem videolarda. İlerleyen videolarda ilerleteceğim. E, sonra işte arkadaşlar yapacağım. İş, e, şimdi bir maç yapacağız. O maçla size bu oyun nasıl olduğunu söyleyeceğiz. Olduğunu söyleyeceğiz. Bu arada arkadaşım ve annesi yanında olduğu için e, kötü kötü ol, olmuş olabilir burası. Ama lütfen beğenin. Buraya on like gelsin. Bak sadece on like istiyorum. E, on like gelsin, otuz like isteyeceğim. Çünkü ilerleyecek ilerleyecek çok geleceği için. Ben öyle isteyeceğim. Şimdi hemen bir maç yapalım. Oyun planına girdik.
Arkadaşlar bu arada ben video çekeyim, o yüzden ses gelebilir, ona bir şey demeyeceğim. Bu arada tekrar söylüyorum. Enes'in kanalı ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmim Kerem Pro.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu şimdi komik şey. Çünkü bebek de var. Sus lan! Orası! <laughs> Arkadaşlar boş ver.
Hmm. Arkadaşlar Eva bize bakıyor. Eva arkadaşlar o o bize bakıyor.
Arkadaşlar bir tane bebek vardı, bizi kızdı ve bizi biraz, biraz dövebilir.
Sert bize bakıyor. Arkadaşlar bize sert bakıyor arkadaşlar.
Şimdi ee, oynayalım biraz şöyle.
Arkadaşlar bize sert bakıyor. Arkadaşlar bize sert bakıyor.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Messi mi Ronaldo mu? Yok, bunu yorumlara yazın lütfen. Eee bunu yorumlara yazın. Ben Ronaldo'cuyum ve Ronaldo'cuyum çünkü Ronaldo daha iyi. Kral bence. Ve takım çok güzel olduğu için. Selamünaleyküm kardeş. Video çekiyoruz burada.
Aga video çekiyor Enes'in kanalı.
Arkadaşlar arkadaş benim arkadaşım da geldi. Burada ikinci arkadaşım da.
Arkadaşlar Enes'in kanalı.
Selamünaleyküm kardeş. Çekiyoruz.
Aa senin de kardeş kanalın var.
Yok. Evet kardeşim.
Kardeşim.
Şimdi arkadaşlar biz e, YouTube falan çekin çekiyoruz.
Kanalım. Aga kanalım üç abone olmuş, çabuk gel. Aga kanalım üç abone olmuş.
Arkadaşlar e, ben, ben e, şu an YouTube çekiyorum ve arkadaşım yanında. Sen ne yapıyorsun? Am sen ilerliyoruz arkadaşlar sonra.
Videoda mıyız şu an?
Ha video am sus lan. Arkadaşlar bu konuşuyor. Sonra e, çok so özür dilerim. Bu videoyu izleyin lütfen ve like atın, abone olun, bildirim açmayı unutmayın.
Aga Enes video çekerken bize şeye gidelim gel.
Bu kadar. Bu kadar. Hala hala. Arkadaşlar acılara yürüyor korkmuyorum videosunu çekebilirim. Bilmiyorum. Ona göre oynayan acılara yürüyor, yürüyor korkmuyorum iz izleyebiliriz. Ve onlardan yararlanabiliriz. Ben daha küçüğüm ama. Arkadaşlar biraz takım zor ama. Erkeğin var. Bana göre değil ama ama ama. Bana göre değil ama. Ver lan. Arkadaşlar beraber kaçıyor çünkü takım bayağı büyük. Oradan Neymar. Oradan Messi. Messi orta açamadı.
Lan! Hayır arkadaşlar ya. Atamadım. So- özür dilerim. Atamadım ya. Hadi. Rodri! Rodri ne yapıyorsun? Direkt mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Gol! Rodri! Rodri gol attı arkadaşlar. bir sıfır. bir sıfır İngiltere sıfır. Master üç Master bir. Harry Kane ne oldu lan? Ne oldu Harry Kane? Ne oldu? Arkadaşlar çok güzel gol attım bu arada. Adam bak direğe gelecekken e, ağları takılmış. Baksanıza. İyi izleyin bak bak. Bak. Ağlara takılmış arkadaşlar. Ağlara takılmış yani. Çok güzel. Şimdi gidelim. Burada Harry Kane. Bu da Magro. Magro evet. Magro Messi. Messi aldı oradan. Lan Neymar. Neymar aldı. Neymar. Oradan Gaşk. Oradan Miçka aldı oradan Point. Oradan Karıko Harry Kane. Harry Kane at topu. Harry Kane çalım. Harry Kane çalım atamadı. Oradan, oradan Maguro. Oradan Bissen aldı top alamadı. Kaç. Kaç. Or, or, orta açma. Orta açmadı. Orta açmadı. Gerizekalı orta açmadı. Gerizekalı. Arkadaşlar özür dilerim küfür etti. Çok güzel vurdu. Oğlum çok güzel vurmadı mı? Ne yaptı? Tamam da oğlum, oğlum çok güzel vurdu oğlum. Ne? Oğlum arkadaşlar oyunda bir sıkıntı var. Arkadaşlar e, bu videonun e, like atarsanız şey FIFA gelecek. Hem de arkadaşımla beş atacağız. Aç aç. Aslında orta Messi. Zakia. Oradan Messi. Kırıyor. Arkadaşlar. No. Arkadaşlar zor adam. Gerçek zor bak. Yalan değil, gerçek zor. Benim telefondaki takımıyla aynı. Rodri! Haydi be Rodri! Ne yaptın sen Rodri?
Ve gol! Messi. Messi golünü attı arkadaşlar. Messi. Burada kankalarım var. Selamünaleyküm kardeşim. Ne diyorsunuz iyi? Arkadaşlar ben de burada çekiyorum.
Yok oyun oynuyor.
Arkadaşlar burada arkadaşlar iki kişiyiz. Ay üç kişiyiz. Şuradan.
Abi ama bir şey söyleyeceğim. Enes bu futbol oyununu çok iyi oynar.
Arkadaşlar bu benim tabletteki hesabım, telefondaki hesabımı görmek istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben de videomu yüklenmiş mi ona bakacağım.
Daha sıfır aboneyim. Daha sıfır aboneyim.
Şunu izleyeceğim, merak ettim ben şunu.
Sıfır aboneyim.
Oğlum.
Sıfır aboneyim arkadaşlar.
Evet bir şey değil.
Saçma.
Çünkü arkadaşlar benim arkadaşım belki olur çünkü ben de onu aldım çünkü. Ben de onu aldım.
Alacağım.
Yusuf sen de olursun.
Ne?
Sen de olursun abi. Olur. İki, iki abone olur. Olur musun?
Be olurum lan.
Ee, benim adım Enes Pro Jigsaw.
Oğlum. Tamam. Enes Project.
Neymar! Neymar golünü attı.
Ay şu anda kaç golün var?
Neymar şu an üç üç sıfır.
Golün var.
üç üç. Şu an üç sıfır.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bu çok ünlü bir kanal olacak.
Arkadaşlar gol attım çok.
Biliyorum.
İnşallah arkadaşlar.
Kanalın ismi ne? Kanalın ismi ne?
Ee, Enes Pro Jigsaw arkadaşlar tekrarladım. Enes Pro, Pro Jigsaw.
Enes
Pro Jigsaw.
Jigsaw.
Pro C- ne?
Jigsaw. Jigsaw.
Jig.
Messi. Messi. Messi alamadım. Aa, Messi almış lan. Veririz.
Hayır lan. Kaç kaç yendi?
Arkadaşlar şu an resim işi devam ediyor. Ben on netli video durduruyorum.
Arkadaşlar devam ediyorum. Ee, arkadaşlar kanalımı bulmaya çalıştı, bulamadı. Sonra söyleyeceğim zaten adını ona.
Evet.
Acaba kanalı tekrardan mı yazacağım?
Yok be oğlum, iki saat yazdım bunu.
Hı.
Hani ben hesabım silinirse kötü olur. Gol! Ağlara takıldı Messi. Çok güzel bir gol. Messi güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Neyse bakıyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Messi çok gol attı bu arada. Vay.
Arkadaşlar kırmızı kart yedim. Bilmiyormuşum arkadaşlar hiçbir şey. Bu arada sesini açabilirim isterseniz ama onu like atarsınız arkadaşlar. Like atarsınız. Harry Kane şurada arkadaşlar bak. Gösterdim ya. Harry Kane hatta. Abi. Abi. Belingo. Games alamadı. Amirantes. Oradan Rakia. Neymar ortasını açtı. Oradan Nasıl? O da yine orta açamadı. Açtı mı? Açmamış. Oğlum kaleye niye gidiyorsun geri? Ne full oğlum, yürü git.
Başta video çektik. Ay,
Abi bir yürü git ya.
Enes, Enes'i V S yaptık, ben aldım.
Hile yaptı arkadaşlar. E, Kerem'in hesabını görürsünüz. Adını, adı, adı ne Kerem?
Adımı söyleyeceğim şu an. Adım Kerem Pro Sigma. Bak şöyle
Arkadaşlar Kerem Pro Sigma. Şey, onu da abone olun. Olun yani. Yani ne diyeyim. Ne? Ne yapıyorsun?
Enes, Enes o, Enes, Enes aldım.
Ne yaptınız ya?
Ne oluyor?
Arkadaşlar ya çok üzüldüm.
Evet. Üç dilimde başlayacağız.
Of ya.
En arkadaşlar ilk bir dakika.
Önde misin geride misin?
Sonra önde.
Ne olur abone olmayı unutmayın.
Arkası Monica.
Sadece iki abone var.
Monica.
Siz abone geldiyse biz yaptım. Her neyse başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Gol. Gol.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, ben öndeyim bu arada buradan bakalım.
Abi Roblox'ta Heron Bobby karakterini nasıl yaptın?
Gol. Gol. Robux oğlum, biz Robux'luyuz arkadaşlar. Benim Robux'um var Roblox'ta bu arada. Roblox'ta da
Sallıyor. Ay yürü git. Hadi lan.
var gerçekten.
Yemin et.
Bir tane hesabım bilgisayarda var arkadaşlar.
Ama bunu Robux almadı arkadaşlar.
O, oradan da yaparım. Arkadaşlar bin Robux almıştım. A, e, abimle almıştım onu da. Başka abim o da. Gerçek abim değil.
Bilgisayarda mı var yani?
Evet, bilgisayarda vardı ama bitti.
Hı.
Sonrasında bitti arkadaşlar. Ama bilgisayarda video çekemem çünkü e, tabletten zor açtık zaten de. O yüzden yapamam.
Şarjın kadar.
otuz bir.
Gidiyorum.
Ya Messi.
Öndeyim arkadaşlar.
D S öğretmen olursa.
Gole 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 gole. Çok güzel vurdu Rodriguez.
Bu beş misin?
Çok güzel vurdu. Arkadaşlar burada söyleyeyim.
Aga D S videosunu izliyoruz.
Evet. Bu arada
Arkadaşlar.
Yani Enes saat altmış üç çeksin biz içeri gidiyoruz.
Watch out.
Arkadaşlar nasıl ya? Nasıl olmadı bu? Nasıl? Arkadaşlar çok şaşırdım ben şimdi ya. Neyse korner. Neyse kornerden bunu vuralım. Rodriguez. Ay! Nasıl olmadı gol? Çok güzel vurdu abi. Abi çok güzel vurdu. Ya çok güzel vurdu ya. Neyse arkadaşlar. Yeter ya yeter yetti be. Yetti artık. Yetti artık ya yetti ya. Anne beş golüm var. altı mıydı yoksa hatırlamam. Evet beş ya. Bunu arkadaşlar ne diyorum bu ne ya? Arkadaşlar çok yani kızdığın için özür dilerim. Size kızmadım arkadaşlar. Özür dilerim size kızmadım. Üzüldüm yani o gol nasıl olmadı? Yani ben nasıl atamadım? Düşündüm. İnşallah bir dahakine atarız. Bir dahakine atarız. Amin. Hadi. Attım. İnşallah. İnşallah dedim ve oldu arkadaşlar. Oldu. Duam kabul oldu. Oldu ya. Yani çok üzüldüm ama beş sıfır mı bitecek? Ben çünkü size yedi sıfır diye bir söz vereceğim. Verdim yani şu an. Ben size yedi sıfır sözü verdim. seksen altı dakika altı yirmi yedi yapmazsam bu videoya like atılmayacak. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Arkadaşlar olmazsa da atın. Yani sıfır şeyim var. Yani sıfır abonem var. Çok özür yani. Abi ne folü? Bir yürü git be ya. Bir yürü git ben. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yedi sıfır olmasa atayım. Bak sıfır abonem var. Sıfır daha yeni açtım hesabı. Arkadaşlar ya. Hadi.
Ben size ne dedim? Olur bu gol. Olur be dedim. Olur dedim ben. Olur dedim. Ve oldu. Oldu arkadaşlar. Oldu. Oldu ve maç bitti arkadaşlar. Maç ama bitmemiş arkadaşlar. Özür dilerim, bitmemiş maç. Ben bir an bitti sandım. Özür dilerim. Ben de şöyle. üç dakika kaldı arkadaşlar. üç dakika oldu. Pune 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 pune. Arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar bu da burada bittidir. Yani bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atın ve abone olun. Görüşürüz.